İnsanlığın başlangıcından beri atalarımız çevrelerindeki dünyayı anlamak ve yaşamlarını iyileştirmek için çalıştılar. Bu arayış birçok keşfe yol açtı, bunlardan en önemlisi cerrahi. Bugün sayısız hayatı kurtaran bir tıp alanı olan cerrahinin tarihine bir yolculuk yapacağız. Cerrahinin nasıl başladığını, nasıl geliştiğini ve bu modern çağda nasıl olduğunu göreceğiz. Taş devrine gidelim, o zamanlar ciddi yaralanmalar genellikle ölümcül oluyordu. Ama inanır mısınız, o zamanlarda bile insanlar ameliyat yapmaya çalışıyorlardı. Yaklaşık 40 bin yıl önce Borneo adasında bir çocuğun bacağı ameliyatla alındı. Şaşırtıcı değil mi? Çok ilkel bir şekilde olsa da bu büyük bir ilerlemeydi. Bu keşif, insanın hayatta kalma içgüdüsünün ve o zamanlarda bile insan vücudu hakkında bilgi edinme arzusunun bir kanıtıdır. Şimdi M. 1750'ye gidelim. Dünyanın en eski yazılı yasalarından biri olan Hammurabi kanunları, cerrahlar için belirli kurallar içeriyordu. Antik Babil'den gelen bu belge, o dönemde cerrahinin önemini ve tıbbi etik anlayışını göstermektedir. Eski Mısırlılar da bu alanda önemli ilerlemeler kaydetti. M. 1550'de yazılan Ebers Papirüsü, yılan ısırması ve yanıklar için tedavi yöntemlerini anlatıyor. Bu, eski Mısır'da tıbbın ne kadar geliştiğinin bir kanıtıdır. Hindistan'da cerrahinin babası olarak bilinen Sushruta ve Arap dünyasında yeni cerrahi aletler icat eden El-Zehravi gibi isimler, dünyanın dört bir yanından birçok hekim cerrahinin ilerlemesine katkıda bulundu. 1. yüzyıl cerrahi tarihinde önemli bir dönüm noktası oldu. 1842'de eter ilk kez anestezi olarak kullanıldı ve bu da hastaların acısız ameliyat olmalarını sağladı. Kısa süre sonra Joseph Lister antiseptik teknikleri getirdi. Bu da enfeksiyonları azalttı ve sayısız hayat kurtardı. 1. yüzyılın sonları ve 20. yüzyılın başlarında cerrahinin etkinliği ve hassasiyeti arttı. 1818'de ilk başarılı kan nakli gerçekleşti ve 1893'te ilk başarılı kalp ameliyatı gerçekleştirildi. Bu başarılar modern tıpta yeni bir çağın başlangıcını müjdeledi. Şimdi 21. yüzyılda cerrahi başka bir devrimi yaşıyor. Robotik, lazer ve minimal invaziv teknikler hastaların daha hızlı iyileşmesine yardımcı oluyor, ağrı ve rahatsızlıklarını azaltıyor ve ameliyatların başarı oranını artırıyor. Son yıllarda bazı olağanüstü gelişmelere tanık olduk. 2010 yılında ilk tam yüz nakli başarıyla gerçekleştirildi. 2012 yılında ilk başarılı rahim nakli gerçekleştirildi.
Bir zamanlar imkansız olarak kabul edilen şeyler artık mümkün. Özellikle rahim nakli, kısırlıkla mücadele eden kadınlar için yeni bir umut ışığı oldu ve cerrahinin sınırsız potansiyelini gösterdi. Eski çağlardan günümüze cerrahinin yolculuğu insan çabası ve dehasının bir kanıtıdır. Sayısız doktorun özverisi, sıkı çalışması ve yenilikleri bugün deneyimlediğimiz modern sağlık sistemini şekillendirdi. İlerleme arayışı devam ediyor. Artık hayat kurtaran ameliyatların olağanüstü bir hassasiyet ve uzmanlıkla yapıldığı bir çağda yaşıyoruz. Cerrahinin geleceği sınırsız olasılıklarla dolu. Araştırma ve teknolojik gelişmeler sayesinde inanılmaz bir geleceğin eşiğindeyiz. Bizi hangi olağanüstü keşiflerin beklediğini kim bilebilir? Tek bir şey kesin, tıpkı geçmişte olduğu gibi keşfetme ve bilgiye olan susuzluğumuz tıbbın geleceğini şekillendirmeye devam edecek. Cerrahi, gelecek nesiller için umut ve sağlık sembolü olmaya devam edecek. Cerrahinin bu olağanüstü yolculuğunda bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Tıp ve sağlık hakkında daha fazla bilgi edinmek için kanalımıza abone olun. Tekrar görüşmek üzere.